Vatan sevgisini içten duyanlar. Vatan sevgisini içten duyanlar, Sıdk ile çalışır benimseyerek, Milletine ulusuna uyanlar, demez neme lazım, neyime gerek. Her ferdin hakkı var, bizimdir vatan. Babamız, dedemiz döktüler alkan. Hudut boylarında can verip yatan, saygıyla anarız şehit diyerek. Vatan aşkıyla çalışan kafa, muhakkak erişir öndeki safa. Tesir nüfuz olur her bir tarafa, herkes onu büyük tanır severek. Olmak istiyorsan dünyada mesut, Hakka halka yarayacak bir iş tut. Çalıştır oğlunu kızını okut, İnsan olmak için okumak gerek. Vatan bizim, ülke bizim, el bizim. Emin ol ki her çalışan kol bizim. Ay yıldızlı bayrak bizim, mal bizim. Söyle Veysel övünerek, överek.